şöyle izcema etmişsin. Mesela Almanya'ya gittim ya Avrupa'ya gittim veyahut başka bir uzak memlekete gittim para kazanmaya. Ellerin cebinde geziyorsun da para kazanmıyorsun, bir şey yapmıyorsun. Açlığa, susuzluğa, çıplaklığa, tahammül ediyorsun hastalığa veyahut kazandığını o gün yiyorsun. Sonra memlekete dönmek vakti gelince geliyorsun memlekete. Çoluk çocuk senden neler bekliyor, bir daha bakarlar ki cebinde bir kuruş yok gelmiş. İşte biz ona benziyoruz Cemal Dünyada boşuna durmuş oluyoruz. Eğer sen medreseye gitmiyorsan, Kur'an öğrenmiyorsan, Kur'an'ın manasını, ahkamını, tefsir, hadis, bu dört, beş şeyi, altı şeyi öğrenmiyorsan, dünyada kaldırım mühendisi bir geziyorsun, haber olsun. Her Müslümanlar, vallahi billahi, ne pişman olacağız, ne pişman olacağız.